Herkese merhabalar sevgili Formula 1 tutkunları. Ben Emre Baltoğlu. Bugün yine dilim döndüğünce Formula 1'in ana odağında olan konuları sizlere aktarmaya çalışacağım. Konumuza geçmeden önce isterseniz bir meseleden bahsetmek istiyorum. Bu sabah bildiğiniz üzere normalde Avustralya Grand Prix'sinin yapılması bekleniyordu ama Grand Prix'nin ertelenmesiyle beraber maalesef ki yelkenleri suya indirmiş bulunduk. Çünkü aylardan beri bunun için geri sayım yapıyorduk. Ancak mümkün olmadı bu olay. Ama biz de dedik ki motorsport.com ve Ortombo Akademi olarak neden Avustralya Grand Prix'yi sanal oyun içerisinde F1 2019 içerisinde yapmayalım? Bunu da bu sabah gerçekleştirdik sabah 11'de. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de Cihangir abiyle beraber, Cihangir Perperik'le beraber yarışı sizlere aktarmaya çalıştık ve çok da iyi bir ilgi vardı. O videonun tekrarını, o canlı yayın tekrarını izlemek isterseniz sol üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Ayrıca da bir çekilişimiz var şu anda. O çekilişe de yine sol üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Video içerisinde bahsettim zaten koşullardan, katılım koşullarından. Çok basit bir katılım koşulları var bu arada, haberiniz olsun. Aranızdan 3 kişiye Steam platformundan F1 2019 hediye edeceğiz. Gönül isterdi ki PlayStation'dan da verelim ama maalesef PlayStation'da şu anda işler kesat. Bayağı güzel ve tuzlu bir meblası söz konusu PlayStation'daki Formula 1 oyununun. İsterseniz artık ana konumuza, ana odağımıza geçelim. Şu sıralar aslında çok fazla bir haber yok ama bomba gibi düşen haber aslında her ne kadar belki bazı kesim bu olayı önemli değil gibi görse de Ferrari'nin Formula 1 fabrikasını kapatması şu anda gündeme oturmuş vaziyette. Onun dışında bir de tabii Avustralya Grand Prix'sine getirilen 1800 tane lastiğin çöp olacak olması var. Resmen yani 1800 tane lastik Pirelli zaten onları bir daha kullanamayacak. Yani çünkü çeşitli sıkıntılar oluyor. O jantı içine yerleştirdikten sonra bir daha çıkarttıkları takdirde yine takabileceklerinin garantisi yok. Böyle problemler yaşıyorlar. O yüzden İngiltere Oxfordshire'daki sanırım bir kömür fabrikasına, çimento fabrikası, kömür fabrikasına abi. Çimento fabrikasına verilecekmiş onlar. Her neyse şimdi ana maddemize geçelim o zaman. Pek fazla konuyu dağıtmadan. Ferrari fabrikalarını kapatma kararı aldı. Öncelikle bu karar otomobil fabrikası ile beraber başladı. Yani İtalyan ekip ilk olarak otomobil fabrikasını durdurma kararı aldı. Peki bunun sebepleri neler diye soracak olabilirsiniz. Öncelikle bildiğiniz üzere koronavirüs dünyayı kasıp kavurmaya devam ediyor ve her ne kadar Çin'de azalmış olsa da İtalya'da iyice artmış vaziyette. Çin'de azalırken İtalya'da daha da arttığını görüyoruz ve Avrupa'da en çok görülen ülke şu anda İtalya. İtalyan hükümeti de gerçekten çok geniş çaplı önlemler aldı şu anda. Resmen direkt olarak tüm ülkeyi karantinaya aldılar ve bu yüzden Ferrari'nin ulaşım zinciri ciddi manada zarar gördü. Öncelikle dediğim gibi otomobil fabrikasını kapattılar. Ondan sonra da sıra Formula 1'e geldi. Sebebi de şu.
Bir şey tedarik etmek istediği zaman Ferrari ulaşımın kısıtlı olması sebebiyle, yani çünkü bir karantina söz konusu, neredeyse bir sıkı yönetim söz konusu. Burada Ferrari çeşitli parçaları temin edememeye başladı. İtalyan hükümeti de iyice sınırlamaları iyice arttırınca bu sefer Ferrari dedi ki en azından fabrikaları durduralım. Yani bunu yapmaktan başka çaresi yoktu bu arada Ferrari'nin, onu da söyleyeyim, hani diyecek olabilirsiniz yani en azından bir grup devam etseydi diye ama bazı parçaların tedariğinde problem yaşandığı için Ferrari yönetimi böyle bir karar aldı. Yani farklı bir karar almaları pek söz konusu değildi. Yani buna mecbur kaldılar. Ve bu durdurma şu anda ilk olarak bakıldığı zaman 27 ila 29 Mart tarihine kadar söyleniyor. Otomobil üretimi de ilk olarak 27-29 Mart olayına kadardı, tarihine kadardı. Sonrasında buraya Formula 1 fabrikası da eklendi ve Formula 1 fabrikası da aynı tarihe kadar durdurulmuş olacak, çalışmaları durdurulmuş olacak. Şimdi asıl can alıcı noktaya geliyoruz. Bu olay işte Ferrari'ye ne kadar zarar verebilir ki diye soracak olabilirsiniz ama hem Maranello'daki hem de Modena'daki fabrikaları bu şekilde kapatılmış oldu Ferrari'nin. Bu olay bir kere Ferrari'nin gelişim savaşında büyük bir yara alması, büyük bir darbe alması demek. Çünkü Red Bull'a baktığımız zaman gelişim savaşını, gelişim olayını hala daha gayet iyi bir biçimde götürebiliyor. Keza yanılmıyorsam Mercedes'te de bir problem yok şu anda. Yani Ferrari'nin ana iki rakibi Mercedes ve Red Bull çalışmalarına hiçbir problem olmadan devam ediyorlar ama Ferrari'nin özellikle İtalya'da olması ve yani koronavirüste inanılmaz bir biçimde bildiğiniz üzere İtalya'da bir patlama gösterdi. Bu olay tamamıyla Ferrari'nin zararına dönecek bir olay ki zaten bildiğiniz üzere Ferrari normal şartlar altında bile gelişim savaşında, sezon içerisindeki gelişim savaşında 2019'u biraz dışarıda tutuyorum çünkü Singapur'da alınan pole bayağı büyüleyiciydi. Yani o getirilen güncellemeler vesaire ama özellikle 2017, 18 hatta 18'e baktığımız zaman Ferrari ciddi sıkıntılar yaşamıştı. Yani önde girdiği sezona gayet Mercedes'ten daha derli toplu bir araba gibi görünüyordu Ferrari ama sonrasında özellikle sezonun ikinci yarısından itibaren Ferrari o gelişim savaşında gerilemeye başladı. Yani ana rakibi Mercedes iyice arayı açmaya başladı ve böyle bir problem yaşadı ama tabii onun dışında da yine ölümlerden ve bu tür şeylerden çok çekiyor Ferrari. Yani 2018'de, 2017'de özür diliyorum, James Allison SF70H aracının direkt olarak en önemli isimlerinden bir tanesiydi. Yani o aracın ortaya çıkmasındaki en önemli kişilerden bir tanesiydi James Allison ve eşinin öldüğü gerekçesiyle kendisi İngiltere'ye, memleketine geri dönmüştü. Sonrasında o geri dönüş bir daha geri dönmeme olayına döndü ve kendisi Mercedes'e gitti ve Mercedes'in de yeni araçlarının mimarı oldu açıkçası. O lastik dostu araçlarının bir mimarı oldu James Allison. Hatırlayın 2017 yılındaki Ferrari'nin aracı gerçekten de hem hızlı virajlarda hem hızı düşük virajlarda çok daha dengeli ve daha iyi bir araçtı. Yani tam Sebastian Vettel'in istediği şekilde arkası sağlam diyebileceğimiz bir araçtı ve Ya onun gitmesiyle beraber Mercedes'te ciddi manada problem yaşadı aslında 2017'de lastik kullanımlarında ama James Allison'ın taraf değiştirmesiyle beraber Mercedes o noktada gerçekten çok iyi bir noktaya gitmeye başladı ve 2018 yılında da bu sefer Ferrari'nin efsane artık statüsüne yükselmiş başkanı bence Sergio Marchionne vefat etti. Ve bu vefat olayından sonra aslında Ferrari'nin direkt olarak kaosun içerisine çekildiğini söylesek yalan olmaz. Zaten Ferrari normal şartlarda da çok kaotik bir yapıya sahip bir takım bildiğiniz üzere. Yani DNA'sına var. Yıllardan beri kaos hiçbir şekilde eksik olmuyor takımın içerisinde. Marchionne vefat ettikten sonra bu sefer yeni başkan kim olacak, ne yapacağız vesaire vesaire derken işte Arrivabene kovuldu, mühendis olan Mattia Binotto takımın başına getirildi, Raikkonen gönderildi, Leclerc getirildi ki Leclerc'in de bildiğiniz üzere Marchionne'nin vasiyeti olduğu söyleniyor. Bunun üstüne getirildiği söyleniyor. Yani Ferrari'de şu an işler zaten normal değildi. Bu olayla beraber gelişim savaşında iyice geriye düşecek olmalarıyla beraber de problem iyice tavan yapmış durumda. Tabii şöyle bir isterseniz son bir şey söyleyip kapatalım. Eğer diyelim ki Binotto'nun blöfleri doğru. İşte biz çok kötüyüz diyor bildiğiniz üzere. Binotto rakiplerimizden çok uzaktayız diyor. Çok kötüyüz demiyor da. Yani rakiplerimizden çok uzaktayız diyor. Diyelim ki rakiplerinden çok uzaktalar. Bu olayla zaten iki katı falan daha da gerilecekler. Çok daha büyük problemler yaşayacaklar. Ha rakiplerinden öndeyseler bile bu 2 haftalık süreç gerçekten de çok önemli. Yani bildiğiniz üzere Formula 1'de 1 milisaniyenin bile çok çok büyük değeri var. Yani saniyenin binde birinin bile çok büyük değeri varken 2 haftalık süreç gerçekten de çok sıkıntılı. Tabii evet, yarış içerisinde önemli binde bir olayı ama yani genel olarak baktığımız zaman zaman en önemli şey belki de Formula 1'de ve siz bu 2 haftalık süreçte ciddi manada yara alacaksınız. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak hep birlikte göreceğiz. Sizlerle beraber bugün bu videoda sizlere dilim döndüğünce olayları aktarmaya çalıştım. Dediğim gibi Formula 1 dünyası şu anda bir durgunluğa çekilmiş vaziyette, bir belirsizlik söz konusu. Sezonun başlayacağı hala da tam olarak ne zaman başlayacağı tam olarak bilinmiyor. Onun üstüne de pek fazla bir şey göremiyoruz. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.